Evet Eyüp Usta. Fayans yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Sen neler?
Seni çekiyorum şu an.
Önce pratik olacak, sabırlı, matematiği iyi olacak.
Evet. Göz olacak, nizam olacak değil mi?
Aynen. Bir de günde dört öğün kola içecek. Kola olmadı mı olmuyor.
Evet.
Hasan abi tütünü çok sever. Tütün güzeldir. <laughs>
Senin hemşerin bu arkadaş.
Yok, bu Ağrılı, ben Urfalıyım.
Ha.
Şey Vanlı, ben Urfalıyım.
Urfalı mı?
Ben Urfalıyım.
Ur.
Şanlıurfa.
Biliyorum ya. Vanlı gibi geldi bana şimdi Van.
Yok. Bunlar Vanlı da ben Urfalıyım.
Hasan abi.
Adana'nın hangi kazasına şey Urfa'nın?
Urfa'nın. Urfa merkez. Urfa'nın içindenim ben. Bakırlıgöl'e gittin mi hiç? Urfa'ya gittin mi?
Gitmez miyim? Ben orada bir sene kaldım.
Ee, nerede kaldın?
Ben köy mesleğiyle çalışıyordum. Oraya gittim. İlk, ilk gittiğim yer orası oldu.
Neresi?
Bekardık. He?
Neresi?
Urfa'nın içi.
Merkez mi?
Merkez.
Hı hı.
Fakat işlerimiz aşağı şeye doğru gidiyordu.
Çek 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 çek.
Ne o? Harran'a doğru. Harran'a, Harran'a kadar gidiyor, gidiyordu işimizin ucu. Ben orada Harran'da görevliydim yani.
Evet, Harran en eski üniversite kurulan ilçemiz.
Neresi?
Harran.
Orada bir tarafında, Urfa'nın bir tarafında bir bahçe, bir yer var. Adam dört yüz metre sondaj vurmuş. O zaman şeye göre. Su altından akıp durup borunun böyle şaşa. Bir bahçe yapmış, çevirmiş böyle iki kadar. Bu az bir şey ama. Ya bir meyve oluyor, bir meyve.
Şey midir acaba? Tülmen midir?
He?
Tülmen mi acaba? Sizin dediğiniz yer. Genelde Harran'a yakın.
Bilmem değil, Harran'a yakın, Harran'a.
Ha, tamam.